Arkadaşlar bakın şöyle bayağı bir iz yaptık. Tatlış. Bu bozdum mu diye soruyorsanız hayır arkadaşlar. Bozmadım burada. Tabii ki de bunu buraya koydum. Şimdi diğerinde o yüzden. Kalıbımız da tabii ki de burada. Bakalım hala vardır. Hala var yani. Hala var diye düşünüyorum. Bayağı açıldı arkadaşlar. Şu kadar yeter anca. Aynen yeter. Bayağı çok açtık çünkü. Bakın böyle tatlış bir sürü şey yaptık. Arkadaşlar arkasına şöyle kıvırıyoruz, kıvırıyoruz. Yapma. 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 Güzel olsun arkadaşlar, bakın. İlk başta konuşmadım arkadaşlar. Çünkü çok önemli bir şeyler yapıyoruz, değil mi? O yüzden ben böyle tatlı bir şey çok yumuşaktım. Bakın arkadaşlar şöyle mis gibi kokuyor siz. Ah, mis kokuyor değil mi? Bayağı mis kokuyor. Burası arkadaşlar çok iyi kokuyor. Doğum günü videosunda da mis gibi kokuyor değil mi? Babamın doğum günü videosunu izlediyseniz, izlemediyseniz aşağıdan izleyebilirsiniz. Bırakıyorum linkini de. Veya böyle yuvarlak tatlış bir tane. Bunu da kullanacağız sade sade. Sade sade kullanacağız. Şimdi hazır mısınız? Bak böyle bir şey arkadaşlar. Hemen.